Merhaba, günlüğüme hoş geldiniz. Bugün sağlık için bir kürüm var. Öncelikle bağırsak tembelliği olan birçok kişi vardır. Çevremde de var. Bunun için ben gerçekten şahit oldum. Yani bunu kullananlar bana tavsiye etti. Ne kadar iyi geldiğini söylediler. Ve de karaciğerde oluşan toksinler, birçok sorunlar oluşuyor karaciğerlerde. Tabii ki bu bazı kişiler için sorun oluyor. Bunu 21 gün boyunca her gün aç karnına bir çorba kaşığı tüketin. Gerçekten kendiniz bunu hissedeceksiniz ve şahit olacaksınız. Tabii ki ben bunu yorumlarda bekliyorum. Bana yani gönderin yorumlarınızı. Öncelikle başlayayım. Şimdi burada zeytinyağım var. Bir de limonum var. Limonlarımı sıkıyorum. Şimdi şöyle limonumu sıktım. Şimdi bunu birkaç gün içerisinde sürekli tazeleyin. Bir kavanoza koyun. Şöyle bir kavanoza koyun ve kendiniz göz önünde bulundurun. Sabah kalktığınızda aç karnına mutlaka bir çorba kaşığı tüketin. Bir de kendim de yapıyorum bunu. Gerçekten cilde çok faydası var. Cilde böyle parlak, pırıl pırıl ediyor. Sadece cildimiz için bile yapabileceğimiz çok güzel doğal bir kür. Şimdi zeytinyağımı da ekliyorum. Göz kararıyla 2 çorba kaşığı yeterli. Size göstereyim. Şöyle. Bakın. Bu kavanozuma alıyorum. Ve göz önünde bulundurarak her sabah bir çorba kaşığı tüketin diyorum. Öncelikle kanalımı izlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın.